Şimdi ağrılı meme uçlarına geçelim güzel kadınlar. E, bu durum anneler için o kadar sıkıntılı bir süreçtir ki. Çünkü bir yandan bebeğinizi emzirmeyi istersiniz, bir yandan emzirirken acı çekersiniz, vicdanen de çok kendinizi kötü hissedersiniz. Peki ne yapacağız? Öncelikle sakin olalım. Tabii ki bunun da çözümleri var. Öncelikle bu duruma sebep olanları bahsedelim. Sonra çözümlerimize ge- geçelim. Ee, ilk önceki sebebi aslında emzirmedir. Emzirmede de bazı bebeklerin ağzı meme ucundan geride durur ve damak emerken, şöyle göstereyim. Ee, bazı bebeklerin e, ağzı memenin gerisinde durur emerken, yani yanlış duruştandır aslında bu. Ve damak buraya sürttükçe sürttükçe meme ucu tabii ki zedelenir. Deri zedelendiği için de yara olur, çatlak olur, size sıkıntı olur. İlk önce emzirme pozisyonumuz, bebeğin ağzı doğru duruşta mı onu bir kontrol edelim. Ne yapıyorduk? Bunun yine videosu var. Emzirme videolarımın önceliklerine de bakabilirsiniz. Çok detaylı anlattım. Kısa bir özet geçeceğim. Elimiz C şeklinde olacak memeyi tutarken. Bu şekilde tutup sıktırarak hem bebeğin ağzından kolayca çıkmasını engelliyoruz, hem de etkili süt gidiyor bu şekilde bebeğin ağzına. Bebek memeyi emerken ağzı şurada durmayacak, ucunda durmayacak güzel kadınlar. Tamamen kahverengi bölgeyi de ağzına alacak şekilde duracak ve üst dudağı hafif bir kıvrım şeklinde duracak. Bu doğru emzirme pozisyonumuzdur. Baktınız ki bu doğru emzirme pozisyonunda emziriyorsunuz. Yine de ağırlı bir pozisyonda değişmiyor. Bunların hemen çözümüne bakalım. Pozisyonu değiştirdik, ağrı geçmiyor. Peki başka bir çözüm ne yapabiliriz buna? Kremler var. Ben yine hikayede de linkini de paylaşabilirim. Aşağıya da isimlerini bırakırım açıklama kısmımıza. E, göğüs ucu kremleri, e, çatlaklar ve yaralar için kullanabileceğiniz, çok kullandığımız kremler var. E, bunun yanında gümüş kapaklar var. Bu gümüş kapakları kullanırken de yine de memeye bir önce kremimizi sürüp sonrasında kapağı kullanmanızı öneriyorum. İyi geliyor. Daha sonrasında bilimsel bir kanıtı tabii ki yok ama çok e, bu yöntemi kullanıp iyi gelen anneler olduğu için ben yine öneriyorum. Anne sütünü emzirdikten sonra göğüs ucunuza sürüp üzerine pedini kapatıp bu şekilde çözüm bulan annelerimiz de var. Ee, bunun yanında sizin uyguladığınız, Ebe Hanım şöyle yaptım bana da iyi geldi dediğiniz çözümler varsa yorumlara bırakın. Biz de diğer annelerimize önerelim güzel kadınlar. Ee, bunun yanında e, bu şekilde emzirmeden dolayı olan sorunları çözebiliriz. Ee, eğer emzirmeden dolayı sorunumuz yoksa, başka bir şekilde bu ağırlı meme ucumuz varsa neyden şüphelenebiliriz? Mantar, egzama, sedef hastalığı, deri iltihabı vesaire durumlar sebep olabiliyor. Burada da e, mantar durumu olduğunu nasıl bilebiliriz? Bir sizde bir de bebekte olan belirtilerinden bahsetmek istiyorum kısaca. Çünkü ikinizde de olabiliyor ve anneden bebeğe mantar çok kolay geçebiliyor. Yani bende mantar var, bir erteleyip çözümü sıkıntı yok bebeğe falan demeyin, geçiyor yani. Birbirinizle bağlantılısınız hala güzel kadınlar. Hani doğum oldu bebek sizden bağımsız gibi düşünmeyin aslında. Şimdi sizdeki belirtilere geçtiğimizde ise Bebeği emzirme pozisyonunuzu değiştiriyorsunuz, acı geçmiyor. E, bu bir belirti olabilir. Antibiyotik kullandıysanız ya da vajinanızda da bir mantar problemi varsa bu da sebep olabiliyor. Bunun yanında göğsünüzde keskin ve sızlatan bir acı da hissediyorsanız mantardan şüphelenebilirsiniz. Mutlaka bu durumda bir ebenize ya da kadın doğum doktorunuza mutlaka danışmanızı öneririm. E, burada da size çözüm olarak e, krem ya da kapsül olarak tedavi yapılıyor. Ve sonunda da mantardan kurtuluyorsunuz güzel anneler. E, bebekte olduğunda ne gibi belirtilerimiz var? Bebeğin dilinde, diş etinde, damağında, ağzının içinde böyle kesik kesik e, beyazımsı kremsi bir renkte parçacıklar görebilirsiniz. Burada mantardan şüphelenebilirsiniz. Bebek için yapılan tedavi ise jel ya da damla şeklinde oluyor. Dediğim gibi bu durum bebeği de anneyi de çok rahatsız eden bir şekilde ilerlediği için mutlaka ertelemeden çözüme kavuşalım güzel kadınlar. Peki mantar olmaması için ne gibi önlemler alabiliriz? Güzel anneler, e, aslında bunu alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Her bireyin ayrı ayrı havlusunun olması bizim için çok değerli. Bu mantar için de çok büyük önlem aslında. Bebeğin ağzına değen her ne varsa, emzik, biberon tabii ki önermiyorum ama yani kullanıyorsanız diş kaşıyıcısı ne varsa bunlar mutlaka sterilize edilmeli. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? yirmi dakika kaynar suda bekletip bunun sterilizesini yapabilirsiniz. Bir başka yöntem de eğer sütünüzü sağıp veriyorsanız bebeğe, e, süt sağımında kullandığınız her neyse, biberon, süt sağma makinesi, süt sağma pompası neyse bunların hepsinin bütün aparatlarını aynı şekilde yirmi dakika kaynar suda sterilize edip mutlaka o şekilde kullanmanızı öneriyoruz. Güzel kadınlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Benim bu videoda anlatmayı unuttuğum ya da sizin başka bir sorularınız olup aklınıza takılan ne varsa D M'ye ya da yorum kısmına bırakırsanız sizinle iletişime geçelim, sorunlarınıza çözüm bulalım. Kendinize ve bebişlere çok iyi bakın. Hoşça kalın.